Tabii bu arada dediler ki bizim birliğe Kartal'a doğru giderken Maltepe Kartal arasında Haymak fabrikası vardı. Haymak fabrikası bir e, demir döküm fabrikasıydı ve e, fabrikanın sahibi o zamanki başbakan olan e, Süleyman Demirel'in kardeşi Şevket Demirel'di. Daha doğrusu fabrikanın ortaklarındandı Şevket Demirel. Dediler ki e, Haymak fabrikasını işçiler basmış, makinaları tahrip ediyorlar. Derhal e, fabrikayı işgale gidin, enterne edin işçileri ve bize emir verdiler.
Biz Soğanlı'ya doğru yaklaşırken bize gelen habere göre Kartal yöresindeki işçiler Haymak fabrikası önünde toplanıyorlar. Haymak fabrikasının etrafını da tanklar çevirmiş diye bilgi geldi. Biz artık oraya geldiğimizde öğlen geçmişti. Saat bir iki filandı yani Haymak'a doğru yaklaştığımızda. Biz Ben orada Kartal bölgesinde birkaç tane sendika temsilcisiyle görüştüm o anda ne oluyor diye. Onlar da dediler ki Haymak'ta işveren işçileri dışarıya bırakmamış. Onlar da fabrikayı içeriden işgal etmişler. Çatılara çıkmışlar. Dolayısıyla işçiler fabrikada mahsur.
Bize verilen talimata göre e, fabrikayı tahrip ediyorlar, makineleri tahrip ediyor dendi bize bizim komutanlarımız tarafından. Dolayısıyla o sırada tabii emniyet güçleri de var. Sivil e, polisler söz konusu falan. O arada ben de en baştaki kariyerde duruyorum. Genç bir delikanlı. Böyle yirmi yirmi iki yaşlarında. Ben de o sırada yirmi iki yaşındayım. Ondan sonra bir fırladı ve kariyerin üstüne çıktı. Yakasını bağrını açtı. Vurun beni dedi şimdi.